Merhaba hanımlar, İpucu Pazartesi'ne hoş geldiniz. Bugünün ipucusu elektriklenen saçlar için. Evden çıkarken hepimizin saçları gayet düzgün durur. Böyle volümlü şekilde. Ama günün ilerleyen zamanlarında tepe noktalarından elektriklenmeye ya da normalde saçlarınız kıvırcıksa ve düzleştirdiyseniz şu noktalardan kıvırcıklaşmaya ve elektriklenmeye başlar. Ya da saçınızı tepede bir topuz yapmışsınızdır ve şuralardan saçlar ufak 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 çıkmaya başlamış olabilir. Bunun için tek ihtiyacınız olan şey ise şeffaf maskaranız. Bu zaten kendiliğinden şeffaf. İçerisinde tarağı da gelmiş oluyor. Saçınızı topuz yaptığınızda buralardan çıkan ufak ufak saçlarınız varsa, gün içerisinde evden çıkarken sabitlediğiniz halde gün içerisinde çıktıysa ya da böyle saçlarınızı salıkken şu tepe noktalarınızdan birazcık elektriklenmeniz varsa çantanızda rahatlıkla taşıyabileceğiniz bu şeffaf maskarayı çıkarıp birazcık fazlasını aldıktan sonra elektriklenen bölgelere hafifçe uygulayarak o bölgedeki problemlerinizi yatıştırabilirsiniz. Hem de eğer gün içerisinde yoldan çıkan kaşlarınızı yerine de rahatlıkla oturtabilirsiniz. Bu haftanın ipucusu bu şekildeydi. Daha fazla ipucunda birlikte olabilmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki ipucunda görüşünceye kadar güzel kalın ve içinizdeki tanrıçayı şımartmayı unutmayın. Hoşçakalın.